Evet, bugün dört Levent Sanayi Mahallesi'ndeyiz. E, müşterimizin kapısına TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemleri yaptık. Yeni taşındığı bir daireye Emin Bey sistemlerimizi istedi. Görüşmemiz sonrasında kapı resimlerinin hemen ardından kapıya sistemlerimizi uyguladık. Dışarıya zırhlı rozetlerimiz. Hiçbir şekilde dışarıdan kırılma durumu söz konusu değil. Arkadan sekizlik vidalar atıyoruz zaten hemen alt tarafta, kapağın altında. Ve bu şekilde iki adet kilit sistemini uygulama yapıyoruz. Ardından kapıyı kanırtarak açmasınlar diye buraya çelik kancalarımızı yapıyoruz. Çelik kancalarımız şimdi tamamen e, paslanmaz kapaklı vidalara da kapanmış vaziyette. İki adet uyguluyoruz. İçeriden de siz evdeyken emniyetini sağlayan çelik sürgümüzü uyguluyoruz. Ve bu şekilde kapıyı Emin Bey'e <laughs> teslim ediyoruz. Emin Bey her ne kadar ya ben konuşmayayım dese de <laughs> evet, hayırlı olsun diyoruz.
Oğlum kendini ifşa ettin şu anda. Sağ olun.
Evet, sağ olun diyor ve olayı bitiriyoruz. <laughs> Evet, sizler de kapınıza TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini taktırmak isterseniz bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Öncesinde kapınızın resimlerini atarak ön bilgiyle beraber kapınıza bu sistemleri uygularız. Ve sloganımızı söylüyoruz. Hırsıza kilit olmaz demeyin. TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini deneyin.